Efendim herkese merhabalar. Altın Yumurta İzmir kanalına hoş geldiniz. İsmim Barış. Gezen tavuk yumurtası işine başladık biz de. Bu sürece kadar, bugüne kadar olan aşamaları parça parça videolar şeklinde sizinle paylaşacağım. Bunlardan bir video yapmak amacım. Daha sonra her şey yerli yerine oturduğunda daha ayrıntılı videolar çekeceğim sizin için. Ve farklı konulara değinip daha ayrıntılı değineceğiz bu konulara. Daha ayrıntılı işleyeceğiz. Şimdi ilk videomuza geçelim. İlk videomuz kümesi yaptığımız yeri ilk görmeye gittiğimizdeki video. Buyurun izleyelim efendim.
Efendim bu videoda gördüğünüz yer tavuk kümesi işine, gezen tavuk işine girmeyi düşündüğümüz gün ilk görmeye gittiğimiz yer. Gördüğünüz gibi içinde bir inek damı amacıyla, inek damı olarak kullanılmak için yapılmış bir dam var. Önünde biraz indirmesi var. İçinde zeytinleri var. Bu haliyle sadece arkası ve üstü kapalı, yanları ve önü açıktı. Bu şekilde çimlik bir yer. İçinde zeytin ağaçları var dediğimiz gibi. 25 Ocak 2021 tarihinde çekilmiş bir video. Karşıya kadar uzanıyor sınır, diğer tarlanın sınırına kadar. Yaklaşık 3600 metrekare büyüklüğünde bir alan. Bu şekilde. Tekrar bu açıdan görünüyor damımız. Amacımız bunu daha stabil, daha düzgün bir hale getirmekti. Ve bunu da başardığımızı düşünüyorum. Evet, yan taraftan telle bölünmüş şekilde. Güzel bir yer. Hemen burada bir yolumuz var. Giriş orada. Sürgülü kapıyla. Bir konteynerimiz var içinde. İçine malzemelerimizi konuyoruz şu anda.
Evet efendim, ilk videomuzu izledik. Şu an yerin nasıl bir yer olduğuna dair kafanızda bir şeyler canlanmıştır. Şimdi başka bir açıdan çektiğim, yine aynı yeri başka bir açıdan yoldan çektiğim bir videomuz var. Onu da sizle paylaşalım. O açıdan da bir gösterelim bakalım nasıl bir yerimiz varmış. Daha sonra tekrar buradayız. Hadi izleyelim.
Yine bu açıdan çektiğim bir video. Bunu yoldan çekiyorum. İlk videoda gösterdiğim yoldan. Burada konteynerimiz görünüyor. Bu şekilde. O zamanlar çok fazla iç temizliği yapılmamıştı. İçinde farklı şeyler olabilir. Bu şekilde yol var önünde. Güzel. Ulaşım açısından iyi. Yol tarafı da aynı şekilde telle çevrilmiş bir şekilde. Karşısında bir tarla var. Arpa ekili içinde. Arabalar geçiyor. Burası sürgülü giriş kapımız.
Evet, damı bu açıdan tekrar görüyoruz. Giriş kapısı da bu şekilde.
Şimdi kümes olarak tasarladığımız, kümese çevirdiğimiz yer olan hayvan damının içinden bir videosunu çekmiştim. Şimdi onu seyredelim efendim.
Yer burası. Şurası şöyle açık. İnekler çıksın diye. Böyle ön taraf komple açık. Karşısı yanlar da açık. Şu arkamdaki yerin şu kısmı kapalıydı ama bu kısmı komple açık. Arkası da böyle komple açık. Üstte 50-60 santim kadar böyle bir boşluk var. Bu şekilde.
Evet, bu videomuzu da izledik. Şimdi yapım aşamasında çektiğim kısa kısa birkaç tane videomuz var. Bunları da arka arkaya ekleyeceğim. Çok fazla yapım aşamasında video çekemedim. Başka bir işte çalıştığımdan dolayı. Bunları da ekleyelim. En azından bir fikir edinmeniz açısından faydalı olur diye düşünüyorum. Şimdi o videolara geçelim. 3 tanesini arka arkaya koyalım ve izleyelim. Bakalım nasıl olmuş.
Evet, çimentolarımız, karekimlerimiz geldi. Çakılımız orada. Gaz beton geldi. Gaz betonlar geldi. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16. 3 tanesini götürdüler acil bir yer lazım diye. 19 palet olacak. Böyle kalaslar geldi. Çakıl geldi. Böyle suyu aldık karşıdan. Buradan da başladı taraftan. İskeleyi de Osman abi yapıyor. Tamam.
Kümesin yan ve arka duvarlarını yarıya kadar ördüğümüz, gaz betonla ördüğümüz video var. Şimdi o videomuzu seyredelim.
Şimdi de kümes tamamen bittikten sonra zemin temizliğini yaptığımız video gelsin. Zaten videoda da açıklıyorum. Yerleri temizledik. Harç ve toz kalıntısı vardı çok fazla. Hayvan sağlığı açısından iyi olmadığı için bunları bol suyla temizlememiz gerekiyordu. Şimdi de o videoya bakalım.
Kümesimizin son hali. Işıklarımız yanıyor, gün ışığı. Kalaslarımız var burada. Nipel suluklarımız bitti. Bugün yıkama işlemini de yaptık. İnşaattan dolayı yerler biraz harçlıydı. Mil vardı. Senelerin verdiği bir toz vardı üzerinde. Onu da temizledik. Bu da duvarları yaparken kullandığımız iskele. Bunu da tünek yapmayı planlıyorum. Tüneklik olarak değerlendirmeyi planlıyorum. Bu şekilde yerler tertemiz oldu. Yıkadık. Gayet hijyenik, gayet temiz bir kümes oldu. Kapıları bu şekilde açtık. Karşılıklı havalansın, kurusun diye.
Şimdi de geriye kalan videolarımızı izleyelim. Bunları zaten YouTube'a yüklemeye dönük çektiğim için tekrar araya girip açıklama yapmak mecburiyetinde kalmayacağım. Sırasıyla videoları koyayım. Bunları da izleyelim.
Herkese merhabalar. Kümesimizin son hali bu şekilde. İnşaat esnasında kullandığımız kalasları bu şekilde parça gaz betonların üstüne koyup bidonlarımızı dizdik. Bunların önleri açılacak, içlerine talaş konacak, altlarına halı flex. Bugün yaptığımız işler yemlikleri koyduk. Yerlere kireç serdik. Nipel suluklarımızı dezenfekte ettik. Duvarları komple badana yaptık. Bu şekilde. Tüneklik olarak böyle bulduğumuz, eldeki bulduğumuz malzemeleri kullandık. Bunlar demir. Şöyle inşaatı yaparken kullandığımız bir iskele vardı. Bu da değerlendirildi burada. Bu odunları bu şekilde koyduk. Aynı şekilde üst kata da yapıp burada belli bir sayıda tavuğu barındırmayı düşünüyoruz. Hemen hemen tamam gibiyiz. Yarın bir çam talaşı alacağız. 20 çuval kadar. Burası 116 metrekare. Yerden 5 santim yüksekliğinde talaş olması için yaklaşık 20 çuval bir talaş sarfiyatımız olacak. Bu şekilde. Herkese merhaba arkadaşlar. Yine yeni bir videoyla karşınızdayız. Bugün 13 Nisan 2021 Çarşamba. Herkese hayırlı Ramazanlar diliyorum. Yine kümese geldik. Kümesimizin son hali. Talaşlarımız geldi. Bunları sereceğim bugün. Burada yemliklerimizin altına gaz beton koymayı tercih ettik. Çok da asmaya gerek yokmuş. Zaten asıldığında çok fazla bir avantaj sağlamıyor. Bu sadece talaş sererken ve yeri temizlerken fazla uğraşmamanızı sağlıyor.
Şimdilik böyle. Şimdi beraber talaşlarımızı serelim. Ondan sonra tekrar açalım videoya, bakalım nasıl olmuş. Tekrar merhaba herkese. Talaş işi bitti. Sizin için anlık bir bekleme oldu ama bizim yaklaşık 2 saatimizi aldı. 3-5 çuval bir eksiğimiz vardı. Gidip onları tamamladık, geldik. Bu şekilde talaşlarımızı serdik. Gaz betonlarımızı talaşları sermeden önce yere koyduk. Üzerine yemlikleri koyduk. Öncelikle hangi yemi kullandık? Yumurta öncesi piliç geliştirme yemini kullandık. Arkasından yumurtalık piliç geliştirme yemi. En son olarak da normal gezen tavuk bir yemine geçeceğiz. Bu şekilde gayet sağlıklı, güzel. Kapanmayan bir yerimiz kalmadı. Bu şekilde tüneklerin altına gelen yerlere de özellikle serptik. Tavuklar pislediğinde yer zemin beton olduğu için ona yapışmaması adına. Bu şekilde hallettik. Folluklara henüz girişemedik. Zaten hayvanların da geldiğinde hemen yumurtlamaya niyetleri yok. 16 haftalık gelecekler. Yaklaşık 15-20 gün sonra kılavuza gelecekler. Kılavuzdan sonra da normal yumurtaya dönecekler. O zamana kadar follukları da halledeceğiz. Ön taraflarından açıp önde bir eşik bırakıp içlerine talaş koyup o şekilde halletmeyi düşünüyoruz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. İyi günler dileriz. Herkese tekrar merhaba. Bugün 18 Nisan 2021 Pazar. Yarkalarımız bugün elimize ulaştı yaklaşık 1,5 saat önce. Şu anda toplu duruyorlar. Ben de kendilerini ürkütmemek adına çok fazla yaklaşmıyorum. Görüntü bu şekilde. Sakinler, oynuyorlar. Suluklarına alıştılar, yemliklerini yiyorlar, yemlerini yiyorlar. Şu anda bir problem yok. Onlar bize alışmaya çalışıyor, biz de onlara alışmaya çalışıyoruz. Bu şekilde fanımız çalışıyor. Suluğumuz tamam, yemliklerimiz dolu. Diğer videoda görüşmek üzere.
Evet, bütün videoları izledik. Genel olarak Gezen Tavuk serüveninde başımıza gelenler bunlar. Umarım videoları beğenmişsinizdir. İlla ki eksik tarafları olacaktır. Biz de sonuçta bu işe yeni başlıyoruz. Eğer bizimle paylaşmak istediğiniz görüş ve önerileriniz varsa yorumlar kısmına ekleyebilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz beğenebilirsiniz ve paylaşabilirsiniz. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederiz. <laughs> Ne kadar rezildim ya. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.